Ceviz Kabuğu programında Hulki Cevizoğlu'nun bu haftaki konukları Nişantaşı Üniversitesi İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Hüseyin Çelik, Araştırmacı yazar Cengiz Özakıncı, FSM Vakfı Üniversitesi Edebiyat Fakültesi Profesör Doktor Şaban Sağlık, Emekli Kurmay Albay Doçent Doktor Ömer Lütfi Taşçıoğlu. Çanakkale Deniz Zaferi'nin 106. Yıl Dönümü, tarihe altın harflerle yazılan ve Çanakkale Geçilmez dedirten Büyük Deniz Zaferi'nin 106. Yılı. Çanakkale Zaferi'nin Türkiye ve dünya açısından önemi ve yabancı basındaki yansımaları. Anafartalar Kahramanı Mustafa Kemal'in deniz savaşlarında rolü var mı? Mehmet Akif Ersoy ve muhteşem Çanakkale Şehitlerine şiirinin perde arkası. Çanakkale Zaferi her yönüyle bu akşam saat 20:30'da canlı yayınla Ceviz Kabuğu'nda.